Herkese yeniden merhaba. Bugün size çok rahatlatıcı bir video hazırladığımı düşünüyorum. Kendimizi hiç şımartmadığımızı fark ediyor musunuz? Ben sürekli ev işleriyle uğraşıyorum, kendi işlerimle uğraşıyorum ve arada asla kendime vakit ayırmadığımı e, görüyorum. Yani belki bir dizi izlediğiniz zaman kendinize vakit ayırdığınızı düşünüyorsunuz ama asıl rahatlık bakım. En güzel rahatlama şekillerinden bir tanesinin ayak spası olduğunu biliyor muydunuz? Ben de size evde yapabileceğiniz çok rahatlatıcı bir ayak spası göstereceğim ve aynı zamanda spanın da pedikürden farkını görmüş olacağız. Öncelikle törpüleme işlemiyle başlıyorum. Neden törpüleme işlemiyle başlıyorum diyeceksiniz. Çünkü ben törpüyü kuruyken yapmayı seviyorum. Ama ıslakken de eğer uygulamayı seviyorsanız siz ileriki aşamalarda kullanabilirsiniz. Scholl'ün bu elektronik ayak törpüsünü birçoğunuz biliyorsunuz. Benim eski videolarımdan bir tanesinde vardı. Çok memnun kaldığım bir törpü. Annemin çatlaklarını çok ciddi anlamda düzeltti. Benim de basış bozukluğundan dolayı ayağımın yan tarafında bir sertlik vardı. Bir iki kullanımda onu mucizevi bir şekilde düzeltti. O yüzden de ben çok severek kullanıyorum. Bu biraz farklı gözüküyor mesela. Maviye daha çok alıştınız. Bu pembe olanı. Bunun asıl başlığı birazcık farklı. Parıl parıl parıldıyor farkındaysanız. Çünkü e, bu daha böyle sert, çatlak, işte kalınlaşmış deriler için yapılmış özel bir başlık. Elmas taneleriyle güçlendirilmiş bir başlık. İki farklı başlığı daha var. Cila başlığı dediğim benim aslında daha böyle nazik deriler için yapılmış olan bir başlığı var. Onun yüzeyi daha böyle şey düz. Çatlak ve kalın derili olanlar çok iyi bilirler. Törpü sonrasında böyle kılçık kılçık olur o deri. Onları mesela pürüzsüzleştirmek için kullanabilirsiniz. Çok etkili oluyor. Bir de normal ciltler için zaten klasik başlığı var biliyorsunuz. Bunun ondan ne farkı var? Bu sadece böyle aşırı kalınlaşmış deriler veya çatlak problemi olanlar çok çabuk sonuç almak istiyorlar. Onlar için dediğim gibi elmas taneleriyle böyle ışıldak güçlendirilmiş bir başlığı var. Normal törpü kullanmamamın iki tane sebebi var. Bir tanesi o normal törpülere çok fazla efor sarf etmeniz gerekiyor. Sürekli güç harcamanız gerekiyor. Diğeri de benim ayaklarım gıdıklanıyor. Bir de baskıyla onu yapmanız gerektiği için kesinlikle dayanamıyorum. Asla dayanamıyorum. Bunları direkt böyle ayağınıza tuttuğunuz için, yani hiçbir şekilde bastırmıyorsunuz. Ayağınıza tutuyorsunuz ve o şekilde bütün ölü deriden kurtuluyorsunuz. O yüzden kullanımı hakikaten çok pratik. Bir de şöyle bir artısı daha var. Ben o normal törpülerin daha da cildi sertleştirdiğini düşünüyorum. Çünkü sertçe ovduğunuz için alttaki sağlam deriyi de ovalamış oluyorsunuz. Böylece o deri diğeriyle yer değiştirdiğinde tekrar sertleşiyor. Çünkü zaten hasar görmüş oluyor. Scholl'ün elektronik e, törpüsü tamamen yüzeydeki ölü deriyi temizlediği için öyle bir probleminiz olmuyor. Her zaman sonraki çıkan deri de sağlıkla çıkmış oluyor böylece. Hazırsanız spamıza başlıyoruz. Scholl'ün elektronik ayak törpüsünü sertleşen derinizin üzerinde gezdirerek ölü deriden kurtulun. Banyoya girmeden önce yaparsanız daha pratik oluyor. Ben mesela havlumu alıyorum, televizyon başında dizi izlerken kullanıyorum. Çok pratik oluyor benim için.
Diğer aşamada tırnaklarınızdaki ojelerden kurtulun. Eğer tırnağınızda oje varsa onu bir e, asetonlu pamukla çıkarın. Daha sonra eğer kısaltmanız gerekiyorsa tırnaklarınızı kesmenizi öneriyorum. Fakat keserken mutlaka düz bir şekilde kesmeye çalışın. Ve bu işlemi tırnaklarınız kuruyken yapın. Çünkü tırnaklar ıslakken çok hassas olurlar, yumuşak olurlar. Dolayısıyla onlara zarar verebilirsiniz. Spa'nın en rahatlatıcı ve en keyifli yerine geldik şimdi. Ayaklarınızı ılık suda bekletin. Gözlerinizi kapatın. Bunun için evde en sessiz odayı tercih etmenizi öneriyorum. Kendinize rahatlatıcı bir müzik açın. Mesela bu sırada gözlerinizi kapatıp dinlenebilirsiniz. Salatalık koyup gözlerinize maske yapabilirsiniz ya da herhangi bir maskeniz varsa. Eğer sizi rahatlatan şey kitap okumaksa açıp kitabınızı okuyabilirsiniz. Suyun içerisine ben esansiyel yağlar damlatıyorum. Mesela yazın nane yağı damlatıyorum. Çünkü e, nane yağı hem ferahlatıcı etkiye sahip hem de yenileyici özelliğe sahip. Kışın mesela gerçek bir gevşeme sağladığı için lavanta yağı kullanıyorum. Eğer dolaşım bozukluğunuz varsa limon yağı da kullanabilirsiniz. Ayaklarınızı bu suda on beş yirmi dakika bekletin, daha sonrasında çıkarıp kurulayın. Eğer törpünüzü ayağınız ıslakken veya nemli olarak yapmayı seviyorsanız eğer törpünüzü tam bu aşamada kullanabilirsiniz. Tüm ayağınıza ve ayak tırnaklarınıza bolca krem sürün. Ölü deri yumuşayınca Scholl'ün elektronik ayak törpüsünün nazik ciltler, hassas ciltler için olan başlığını takıyorum ve son bir kez ölü deriden kurtuluyorum. Çatlak ve enfeksiyonlara karşı bunu sıkça yapmaya çalışın. Sonra kremi temizleyin. Tırnaklarınızı isterseniz nazikçe itebilirsiniz. Ben mevsim meyveleri ve şekerle ayak peelingi yapıyorum. Taze meyveler cildinizi yapılandırıyor. Normal şeker de kullanabilirsiniz, esmer şeker de kullanabilirsiniz. Ayak bileklerinize de peeling yapmayı unutmayın. Çünkü sadece ölü deriden kurtulmaya çalışmıyoruz. Aynı zamanda ayaklarımızı rahatlatmak istiyoruz. Bu kan dolaşımını hızlandıracağı için size ciddi bir rahatlık sağlayacak. Sonrasında tekrar ayaklarımı yıkayıp kurutuyorum. Yine spa'nın önemli bir parçası maske. Süt, bal ve yulafı karıştırın. Ayaklarınıza sürün. Eğer yulaf büyük parçalar halindeyse ben bunu blenderdan geçirerek küçültme yöntemini uyguluyorum. Yaklaşık yirmi dakika kurumasını bekleyin. Arkanıza yaslanın ve tekrar rahatlayın. Kuruduktan sonra da yine bol suyla yıkayın ve kurutun. Ayaklarınızın ipek gibi olduğunu göreceksiniz. Artık ayaklarınız temiz, cildiniz esnek. Bu güzelliği mühürlemek için nemlendireceğiz. Bunun için doğal yağlardan faydalanabilirsiniz. Badem yağı veya zeytinyağı veya her ikisinin karışımını ayaklarınıza ve ayak bileklerinize bolca masaj yaparak uygulayın. Oje sürerek spanızı tamamlayabilirsiniz. Bu bakımı ayda en az bir kez, mümkünse her hafta uygulamanızı öneririm. Eğer bu bakımı yapmaya vaktiniz yoksa hızlıca ölü derilerden kurtulmak, ayaklarınızı yumuşatmak için Scholl'ün elektronik ayak törpüsünü haftada bir veya iki kere kullanabilirsiniz. Kuaför salonlarında uygulanabileceğinizi düşündüğünüz bu spa keyfini aslında evinizde de çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bunu da burada size göstermiş olduk. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.